Sayın seyirciler, terörist başı Apo'nun idamına ilişkin elli yedinci hükümete yönelik eleştirileri stüdyomuzda konuk ettiğimiz dönemin Adalet Bakanı Hikmet Sami Türk'e sorduk. Hikmet Sami Türk, Apo'yu asıl kurtaranın A K P hükümeti olduğunu söyledi. Türk P K K'nın çekilmesine, güvenlik güçlerine müdahale etmeyin emri verilmesinin de kanunsuzluk olduğunu savundu.
Güvenlik güçlerimiz oraya gitti ve bir operasyonla Öcalan yakalanarak Türkiye'ye getirildi.
Apo'nun idamına ilişkin elli yedinci hükümete yönelik eleştirileri dönemin Adalet Bakanı Hikmet Sami Türk'e sorduk.
on altı Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz günü Öcalan İmralı'ya götürülüyor Türkiye'ye getirildikten sonra ve ilginç, aynı gün Öcalan adına Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde dava açılıyor.
Her şeyin de kilit noktası aslında o, değil mi?
Evet, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin otuz dördüncü maddesine göre Avrupa Konseyi üyesi ülkelerin vatandaşları Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde yazılı haklarının ihlal edildiği iddiasıyla bu mahkemeye başvurabilirler. Hı hı. Ona dayanarak dava açılıyor. Şimdi Öcalan yakalanıp Türkiye'ye getirildikten sonra
Hikmet Sami Türk, koalisyon ortaklarından M H P'nin Avrupa Birliği uyum kanunları kapsamında çıkarılmak istenen üçüncü pakette yer alan maddelere terör örgütü elebaşısının cezasının hafiflemesine vesile olacağı için şiddetle karşı çıktığını ifade etti. İdamı kaldıranın A K P olduğunu söyledi.
meclise işte üçüncü Avrupa Birliği üçüncü uyum paketi geldi. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin engellemek istediği, evet, e, mecliste genel kurulda da çok sert muhalefet yaptılar.
Karşı çıktı.
Orada başka hükümler de var o kanunda. Bu e, Avrupa Birliği uyum sürecinde çıkarılmış olan bir kanundur. Şimdi daha sonra gelinen noktayı anlatayım. Ölüm cezasının her durumda kaldırılmasına dair on üç numaralı protokol iki bin iki yılında imza çıkarıldı, kabul edildi. Ve orada birinci madde şu hüküm yer alıyor. Ölüm cezası kaldırılmıştır. Hiç kimse bu cezaya çarptırılamaz ve idam edilemez.
Hiç kimse deniyor artık.
Evet, hiç kimse bu cezaya çarptırılamaz ve idam edilemez. Ve Türkiye bunu da kabul etmiştir. Çünkü biz Avrupa Konseyi'nin üyesiyiz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni kabul etmişiz. Dolayısıyla bu da yürürlükte ve bunun gereğini yerine getirmek için bugünkü iktidar zamanında yapılmış olan anayasa değişikliği ve çıkarılmış olan kanun var.
iki bin dört yılında beş bin yüz yetmiş sayılı kanunla anayasa yapılan değişiklikle anayasada nerede ölüm cezası sözü geçiyorsa o zaman o sözler kalmıştı, ibareler kalmıştı.
Hı hı.
Onların hepsi anayasadan çıkarıldı.
Hangi parti döneminde bu?
İktidar Partisi.
Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde.
Evet, AK Parti ya da A K P.
Yılda iki bin iki. Hı hı.
yedi beş iki bin dört tarih ve beş bin yüz yetmiş sayılı kanun.
iki bin dört.
O zaman Başbakan e, Sayın e, Recep Tayyip Erdoğan.
Hı hı.
Yani bu söylediğim gibi on üç numaralı protokol doğrultusunda, ben eleştirmiyorum bunu. on üç numaralı protokol doğrultusunda bir düzenlemedir. Ve bunun tabi uygulanması için bir de kanun yapılıyor. Anayasa değişikliklerini kanunlara yansıtmak gerekir. Ölüm cezasının kaldırılmasıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun. Bu da bu kanunun çıkmasından aşağı yukarı bir hafta sonra on yedi, on dört yedi iki bin dört tarihinde çıkmış.
Hı hı.
Bu da bugünkü iktidarın yaptığı. Dolayısıyla bugün, bugün Avrupa, Avrupa
E bugünkü iktidar başbakan şimdi çıkıp e, assaydınız diyor ya da idam konusunu gündeme getiriyor. Açılım öncesinde bu.
bence ya, yani bu ne kadar demagoji yaptıklarını anlayabilirsiniz. Yani kendileri Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ek protokol on üç doğrultusunda bu kanunları, bu anayasa değişikliğini ve kanun değişikliğini gerçekleştirmiş olan bir iktidar.
Yani idam kararını kaldıran da Adalet ve Kalkınma Partisi.
E sonunda yani sonunda yani tümüyle yani bizim zamanımızda
Heh.
Hikmet Sami Türk, P K K'lıların çekilmesine göz yummanın da suç olduğunun altını çizdi.
kalan asker de etkili olabileceği yerlerden geri çekilmiş durumda. Yani P K K ya da P K K ne ölçüde çekiliyor bunu tam olarak bilemiyoruz ama asker birçok yerde geri çekilmiş durumda, öyle anlaşılıyor.
Hı hı. Bir de şimdi son
Yani tabii bunu tabii bu konuda e, Ankara'dan verilen emirler var tabii.
anladım. Ankara'dan
Bu emirleri verenler sorumludur.
anladım.
Ve bir şey daha var. Bu kanunsuz bir emirdir aslında. Kanunsuz emir hem o emri vereni hem yerine getireni sorumluluktan kurtarmaz.